Merhaba, bugün sizlerle birlikte suyun neden şeffaf olduğunu keşfedeceğiz. Yani suya baktığımızda neden içini görebiliyoruz, neden cam gibi saydam? Hadi gelin bu sorunun cevabını birlikte öğrenelim. İlk olarak, şeffaflık ne demek? Bir maddeye şeffaf diyoruz. Çünkü içinden geçen ışığı çok az miktarda emer ya da yansıtır. Bu sayede ışık o maddenin içinden geçer ve biz de arkasını görebiliriz. Su da böyle maddelerden biridir. Peki su neden ışığı bu kadar kolay geçirir? Bunun cevabı su moleküllerinin yapısında gizli. Su, iki O formülüyle bildiğimiz iki hidrojen ve bir oksijen atomundan oluşur. Bu moleküller, görünür ışık dediğimiz dalga boylarına sahip ışığı çok az emer. Özellikle kırmızı, yeşil ve mavi gibi ışık dalgaları suyun içinden neredeyse hiç engellenmeden geçebilir. Bu yüzden bir bardak suya baktığınızda onun içini rahatlıkla görebilirsiniz. Çünkü ışık neredeyse tamamen geçer ve gözlerimize ulaşır. Ama su her zaman tamamen şeffaf mı? Aslında hayır. Su çok derin olduğunda ya da içerisinde başka maddeler olduğunda ışık emilmeye başlar. Mesela okyanusun dibine indikçe mavi dışındaki renkler yavaş yavaş kaybolur. Bu da suyun neden derinlerde maviye çaldığını açıklar. Ayrıca bazı durumlarda su bulanık ya da renkli de olabilir. Bu genellikle içinde kum, çamur, plankton ya da başka maddeler bulunduğunda olur. Yani suyun şeffaf olması, onun ne kadar temiz ve saf olduğuyla da ilgilidir.
It's already like a slow motion.
Sonuç olarak suyun şeffaf olmasının sebebi, görünür ışığı çok az emmesidir. Bu da ışığın suyun içinden geçmesine ve bizim de arkasını görebilmemize olanak sağlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bilimde kalın.